Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle tekrar garajdaki kümesimizdeyiz arkadaşlar. Kümesi açtım şimdi. Şöyle kuşların durumu iyi. Yeni yumurtalar var. Yakında yavrular falan çıkacak. Onlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Arkatepe mavimizi <clears throat> şöyle çıkardım. Tek uçuracağım onu. Bakalım neler yapacak kızımız. Hani çok fazla idman veremediğimiz için çok bir şey de beklemiyorum. Kalk kızım. Kuşumuzu kaldırdık arkadaşlar. Çekilişten bahsedeceğim. Kuşlarımızdan bahsedeceğim. Kuş uçuracağım arkadaşlar. Havalar soğuyor. Kar geliyor. Bayağı bir e, şiddetli bir kar bekleniyor arkadaşlar. Büyük bir yağış olacak. Şurada arkadaşlar dumanlıyla beyazımız yumurta yaptı. Ee, burada dediğim gibi Arapların bir yumurtasını buraya almıştım. Arka tepe ile ön tepe mavimiz de şuraya ertesi gün yumurta yaptılar arkadaşlar. Arka tepe mavi ile ön tepe mavi daha önceden yavru büyüttüğü için, tecrübeli olduğu için Arap'ın yumurtasını ben bunların altına aldım arkadaşlar. Bunlardan da bir yumurtayı buraya aldım. Yani şöyle Arap'ın yavrusunu almak istediğim için bir tık daha tecrübeli olan kuşların altına koydum arkadaşlar. Gün farkı yok. Hani sıkıntılı bir durum yok. Maya, mayada falan e, problem söz konusu olmayacak. Burada da arka tepelerin yavrusu olacak. Ona da şu sabunimle basık ön tepe mavi bakacak arkadaşlar şu köşedeki. Bakalım bir şeyler yapıyoruz. Yeni yavrular falan bekliyoruz. Yakında Nisan gibi e, yavru uçumları, antrenmanlarımız başlayacak arkadaşlar. İnşallah güzel kuşlar uçuracağız, oynatacağız. Ee, mavimiz de, ön tepe mavi yavrumuz da böyle bayağı bir büyüdü arkadaşlar. Şimdi kuşları dışarı çıkaracağım birazdan. Arkatepe mavimiz birazcık kanat ısıtsın. Şurada gidiyor arkadaşlar. Hava bugün güneşli. Ee, kar topluyor dediğimiz güneş bu arkadaşlar. Hava güneşli ama soğuk bir hava var. Şu an üç derece, üç derece hava gösteriyor. Hissedilen sıfır derece ve gece müthiş bir kar yağışı bekleniyor. üç dört gün boyunca kar yağışı olacak arkadaşlar. Şimdilik videomuzu durduruyorum. Birazdan kuşları açacağım. Arkada mavimizde gördüğünüz gibi bakın. Böyle geldi. Birazdan kuşları açacağım ve videomu da açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu bir on dakika durdurdum. Şimdi kuşları açıyorum. Gel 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 gel. Hem kuşlarımız bir hava alsın. Uçmayın ama, tamam mı? Arka tepe uçuyor şu an. Bozmayın onu. Heh, kalkma, kalkma. Sen zaten kalkmıyorsun. Heh, aferin. Aferin. Kuşlarımızı açtım arkadaşlar.
Son çekilişte arkadaşlar çok canımı sıkan bir durum oldu. Caner abiyle bir çekiliş yaptık biliyorsunuz. Aferin, arka tepe mavi geldi. Kanat sesini duymuşsunuzdur. Ufak bir oyun yaptı. Devam etti. Gel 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 gel. Hadi çıkın size. Son çekilişte e, canımı sıkan bir durum oldu arkadaşlar. Biliyorsunuz Keremcem diye bir kardeşimize çıktı. Başka bir e, arkadaş, artık yani kötü de konuşmak istemiyorum. Bu kardeşimizin hakkını yemeye çalıştı arkadaşlar. Çok detaylarına girmeyeceğim. Ee, kardeşimizin hakkını yemeye çalıştı. Kuşları kendine, ya kendi kazanmış gibi göstermeye çalıştı bize. Ama çok şükür ki fark ettik arkadaşlar. Aferin kızıma. Arka tepe mavimiz oynadı gidiyor. Ee, öyle bir şeyi başaramadı arkadaşlar. Yani çok kötü bir durum. Detayları anlatsam şok olursunuz. Çok şey yapmak da istemiyorum. Yani bildiğiniz e, kandırmaya çalıştı. Kuşları almaya çalıştı. Tabii biz fark ettik ve gerçek hak eden kardeşimize kuşlar ulaştı arkadaşlar. O kardeşimiz de bize e, kısa bir video gönderdi. Sağ olsun kuşları aldı. Kısa bir video gönderdi. Videoyu bu araya koyuyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Bir izleyelim, videomuza devam edeceğiz.
Şuna bir bak, şuna bir bak. Allah özenerek yaratmış. Hay maşallah. Oho! Haydi bir daha. Yürü.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya. Of. Hay maşallah var ya. Vay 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 vay. Şuna bir bak, şuna bir bak. Anne!
Kardeşimiz böyle güzel bir video hazırlayıp bize gönderdiği için teşekkür ediyorum. Koyduğu müzikler de çok güzel olmuş. Benim gayet hoşuma gitti. Güle güle besle kardeşim. Caner abiye de çok teşekkür ediyorum. Böyle kuşları bize bizim çekilişimizde kullandığı için. Ee, dediğim gibi e, değmeyecek kuşlar için yalancılığa, sahtekarlığa gerek yok arkadaşlar. Yani değmeyecek bir şey yap, yapmaya çalıştı kardeş. Bütün hesaplarını engelledim. Kanaldan kovdum onu arkadaşlar. Instagram'dan falan da mesaj atıyordu. Oradan da engelledim. Yani uzaklaştırdım o kardeşi. Bir daha da böyle bir şeyler yapma kardeşim eğer izliyorsan. Değmez yani, değmez. Önemli olan insanlıktır. İnsanlığımızı kaybedersek yaptığımız hiçbir şeyin hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Önce insanlık. Bu konunun üstünde de çok durmak istemiyorum. Hak edene gitti kuşlar. Cici başta ablasını yumurtaya kovalıyor. Bunlar kardeş arkadaşlar. Şöyle sopam yoktu arkadaşlar böyle. Ee, İstanbul'da bu tarz şeyler bulmak zor. Ben de aklıma geldi. Şöyle vilada sopası aldım iki tane arkadaşlar. Tanesi üç T L. Çok güzel. Hafif böyle. Tam böyle kuşları arkalamak için falan ideal. Vilada sopası. üç T L bir şey de değil. Bunu arayıp bulmaya çalışacağım ama gittim aldım. Mavi olana poşet bağlayacağım arkadaşlar ucuna. Yavru kovalamak için kullanacağım. Bu ağaç renginde olanı da böyle kuşları arkalamak için falan kullanacağım arkadaşlar. Gayet güzel. Çok hoşuma gitti. Hafif de böyle. Kullanım açısından da güzel. Evet kızım. Kuşlarımız iyi durumda. Balkondaki kuşlarımızı paylaştım sizlerle arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Nisan gibi yavru uçumlarına başlıyorum. Her sabah geleceğim arkadaşlar. Şu ön tepe mavi yavrumuz. Aferin kızıma. Arka tepe yine geldi oynadı. Her sabah geleceğim arkadaşlar işten önce. Burada yavru uçuracağım arkadaşlar. Bunu kendime ekstra bir iş gibi göreceğim ve bir saat önceden kalkacağım. Bir buçuk saat önceden geleceğim, burada kuşlarımıza nefes vereceğim, idman vereceğim. Bu yaz Allah'ın izniyle güzel kuşlar oynatacağız arkadaşlar. Geçen sezonu boş geçtik çünkü düzensizlikler vardı. Kümesimizin yeri değişti, bir şeyler oldu. Aferin benim güzel kızıma. Arka tabii mavi yavaş yavaş başlıyor arkadaşlar. Keşke böyle idman verebilsek de hayvanlar kendilerini gösterse. Geçen sene istediklerimiz olmadı. Ama bu sene arkadaşlar umutluyuz. Emeklerimizin karşılığını inşallah alacağız.
Bu da Ankara'dan gelen bozumuz. Onu da birazdan nefeslendireceğim. Arka tepe mavi uçsun arkadaşlar. Tek uçuracağım şey insin. Tek uçuracağım kuşlar var. Toplu uçuracağım kuşlar var. Hepsine tek tek nefes vereceğim. Tamamdır arkadaşlar. Böyle bir video hazırlayayım dedim sizlere. Beni izlediğiniz için, videolarımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ön tepe mavimiz de geçti. Yumurtasına yattı. Aslan parçası. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala destek veren, bana destek olan, bizi takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Takipte kalın, on numara uçumlar, güzel oyunlu kuşlar inşallah burada oynatacağız. Hep beraber takip edelim, görelim arkadaşlar. Korkmayın, korkmayın. Tekrardan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.